Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlarım. Yusuf'un zeytin bahçesinden hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler. Değerli takipçilerim, kıymetli zeytin üreticisi, çiftçi arkadaşlarım. Bugün sizlere zeytin bahçesinde pamuklu bit dediğimiz olayın zeytin ağaçlarına nasıl bir zarar verdiğini sizlerle beraber burada inceleyeceğiz arkadaşlar. Pamuklu bit denilen illet aslında yani yeni sezon için oluşabilecek zeytin gözeneklerini eriyip bitirmektedir arkadaşlar. Yani hasattan sonra yaklaşık bir hafta 10 gün sonra zeytinimiz yeni sezona nasıl bir giriş yapacak, nasıl bir verim alacak, aslında bunu takip etmemiz ve görmemiz mümkündür arkadaşlar. Şimdi az sonra sizlere onları da açıklayacağım. Asıl konumuz yani zeytinlerde, zeytin ağaçlarında pamuklu bit denilen illet nedir, ne değildir, bize zararları nedir? Hep beraber bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ben ziraat mühendisi değilim arkadaşlar. Benim kendi ziraat mühendisim var. Yani zirai ilaç satan aynı zamanda mühendisim var. Ben mühendisime yine söylüyorum, bütün videolarımda söylüyorum. Yapraktan ve topraktan analiz alarak mühendisimin verdiği değerler, yani toprağın hangi kalsiyuma, hangi maddeye ihtiyacı var, bu toprak analizinde çıkıyor. Ona göre uygulama yapıyoruz. Yani siz siz olun. Efendim Ahmet şu ilacı uygulamış, Mehmet bu ilacı uygulamış, komşum bunu yapmış, ben de bunu yapayım demeyin arkadaşlar. Burada yanılırsınız. Şimdi arkadaşlar buyurun zeytinimizdeki pamuklu bite. Değerli tüketiciler, kıymetli arkadaşlar, bu zeytin ağacımızdaki yeni sürgündür arkadaşlar. Bakın, yeni sürgünde pamuklu bit ne yapmış? Direkt meyve gözeneğini görüyor musunuz arkadaşlar? Meyve gözeneği orada beyaz bir krem rengi gibi bir nokta belli. Bakın bunu eriyip bitiriyor. Yani yeni sezonda alabileceğimiz meyve gözeneklerini eriyip bitiriyor. Bu normalde canlıdır arkadaşlar, pamuklu bit. Bakın hep yeni sürgünlerde mevcut. Bu beyaz noktalar bazıları un bitidir, bazıları pamuklu bittir. Bir de kış ayları geldiğinde bakın arkadaşlar, yeni sürgünde şurada bir tanesinde yaprak yok, kurumuş. Bakın şuralardan delik açıp kendisine yuva yapıp ayazlarda gizlenmektedir.
Sonra da bu sürgün bu şekilde kuruyor arkadaşlar. Yani pamuklu bit deyip geçmeyin. Bize zeytin üreticisi arkadaşlarımıza büyük zararları var arkadaşlar. Dün bu bahçeme ben bakır uygulaması yapmıştım. Yaklaşık 16-17 saat geçti üzerinden. Bakır zeytine nasıl yaramış mı veya pamuklu bitleri bir nevi bir nebze öldürmüş mü? Bunları kontrol amaçlı geldim. Şimdi ben öyle ağım şahım büyük bir çiftçi değilim arkadaşlar. Bakın 1, 2 ve 3. Bu tarlada bu 3 tane 3 sıra ağaç aşağıya doğru, bakın bu taraf aşağıya doğru bana ait. 1, 2, 3. Burası mirastan kalan bir yer. Bu fidanımızı 2 yıl önce dikmiştik. Bakın bunun bile etrafını pamuklu bit sarmış. Bakın meyve gözeneklerini görebiliyorum. Yavaş yavaş meyve gözeneklerine geliyor. Yani bahçemize bakarsak bahçemiz bize bakar arkadaşlar. Bahçemize bakmazsak bahçemiz bize bakmaz arkadaşlar. Yani bilinçli bir şekilde bakmamız lazım. Bu da benim budama örneğim arkadaşlar. Bakın fidanın ortasını açmışım. Komple yatırmışım. Bu şekilde hava alması lazım. Bana öğretilen bu. Yani budamaları da ben kendim yapıyorum. Bunu bu şekilde budamışım. Böyle sürgün vermiş. Bakın yeni filizle seneye verecek olan meyve gözeneğini şu şekilde size taksim edebilirim. Bakın yeni filizin orada küçük bir gözenek beliriyor. Yani şu kısımda arkadaşlar bakın yaprağın sapla buluştuğu kısımda bakın. Bakın şu an kamerada. Bu seneye bize verecek olan meyve gözüdür arkadaşlar. Budamam bu şekilde. Şimdi bu şekilde budamam var. Şimdi zeytinde budama ve bakım gerçekten önemliymiş arkadaşlar. Hani size bahsettim ya, ben ziraat mühendisi değilim. İşte Ahmet bunu uygulamış, Mehmet şunu yapmış, komşum bunu yapmış, o onu yapmış. Ben de onu yapayım diyerek bu 10 yıllık ağaçlarda Hiçbir verim alamadım. Geçtiğimiz sene bir ziraat mühendisi arkadaşımla tanıştım. Ve ziraat mühendisinden ilk etapta benim zeytin ağaçlarım meyve vermiyor. Bunun için ne yapmam lazım ve ne yapmalıyım ve nasıl bir ilaç uygulamalıyım dediğimde mühendis arkadaşımın bana vermiş olduğu cevap şu. Abim, dahiliye doktorundan örnek verelim. Dahiliye doktoruna gittiğimizde kan, idrar tahlilleri almadan ilaç uygulaması yapamıyor insana. Bu zeytin ağacı da insan gibi bir şey. Ve sana ben kafadan ilaç veremem. Sana kafadan uygulama yaptıramam dedi. Topraktan analiz istedi ve yapraktan, yaprak sürgününden analiz istedi. Yaprak sürgününü ultrason cihazıyla kendisi inceledi. Toprağı ilçe tarım merkezine götürerek işlemlerde bulunuldu ve bu şekilde giden sene bir uygulama yaptık bu mühendis arkadaşımızla ve 110 kök ağacım var benim burada. Bakın bu 3 sıra benim demiştim. 1, 2 ve şu 3 sıra. Ağaçlarım da fazla büyük değil. Bakın görüyorsunuz. Buradan 620 kilogram zeytin elde ettim. Bu arkadaşımın uygulamasıyla 620 gram zeytinden 178 kilogram yağ elde ettim. Yani kafadan bilinçsiz tarım yaptığım dönemlerde 2 çuval, 3 çuval zeytin alabiliyordum. Bu da 100 kilogram gelmiyordu aldığım zeytin. Bakın budamam bu şekilde arkadaşlar. Bak bu şu ağaç da bana ait. Bunun da budaması bu şekilde. Bakın ortayı komple açmışım. Etrafa yaymışım. Böyle bahçem devam ediyor. Değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, sizlerden istirhamım zeytinlerinizi lütfen kulaktan duyma bilgiler ile beslemeyin. Herhangi bir güzel bir ziraat mühendisi bulun kendinize. Aynı zamanda zirai ilaç satabilen ziraat mühendisi ve bu mühendis arkadaşımıza bir sorun. Benim zeytin bahçem var, ne yapmam lazım? Eğer adam size, yani ziraat mühendisi size direkt kafadan ilaç verip bahçeye gelip uygulama yapmıyorsa bu insandan alışveriş yapmayın. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.